Kamunun hizmetlerinden yararlanırken sosyal adaleti gözetmemiz lazım. Su parası ile ilgili çokça şikayet var biliyorsunuz. Ben açıklamaya çalışıyorum onu. İzmir'de suyun maliyeti yüksek çünkü su yer altından yüksek enerji maliyetleriyle elde ediliyor. Ancak şunu görmek lazım. Bazı insanlar için o su parasını ödemek hakikaten çok zor. Bazı insanlar için ulaşım ücretini ödemek hakikaten çok zor. Bunu görmemiz lazım. Bununla ilgili önlemleri almamız lazım. Su parasını genel anlamda bir anda hemen düşüremeyeceğimi kamuoyuna pek çok kez ifade ettim. Çünkü bu belediye bütçesinin sıkıntılı hale gelmesini sağlar. Ama enerji yatırımlarıyla, verimlilikle, personel verimliliği, kayıp kaçakların azaltılması gibi önlemlerle e, suyun maliyetini düşürebiliriz, daha uygun fiyatla verebiliriz. Ama hemen yapmamız gereken bir şey var ki o da e, kendi geliri su parasını ödeyemeyecek kadar sıkıntılı olan insanlarımıza temel harcama miktarı dört ya da beş metreküplük miktarı çok sembolik rakamlarla vermemiz gerekiyor. Yine toplumun sosyoekonomik açıdan yetersizlik içerisinde olan, yoksulluk çeken e, insanlarına da toplu ulaşımda da önemli avantajlar sağlamamız gerekiyor. Dönüşümün finansmanı için, dönüşümün desteklenmesi için hükümete düşen çok görev var. Ama görebildiğim kadarıyla hükümetin bunu yapmaya gücü yok. Gücü yok yani. Maddi gücü yok. Yani bu arada Sayın Cumhurbaşkanımız hani e, iktidardan olan belediye başkanlarını seçin, o şekilde daha hizmet alırsınız falan diyor ama maalesef Türkiye'nin pek çok yeri kendi iktidarlarında iyi hizmet alamıyor. Antep buna örnektir. Antep'in Islahiye'sine, Antep'in yıkım gören diğer ilçelerine bakın. Senelerdir orada Antep Büyükşehir Belediyesi olmasına rağmen niye bunun olduğunu açıklamaları lazım. İzmir'e gelelim. Karabağlar'da beş yüz kırk hektarlık alan on iki yıldır e, bakanlığın yetkisinde ve orada kentsel dönüşüm yapılmasını bekliyor.
Ne Karabağlar Belediyesi ne Büyükşehir Belediyesi en ufacık bir olumsuz tavır içerisinde olmadı. Hiç kimse hiçbir şey engellemedi. Ama on iki yıldır bir çivi dahi çakmadılar. İzmir Körfezi bizim her şeyimiz, çok önemli bir alan. O yüzden, o yüzden dört buçuk milyon nüfusun üç milyonu Körfez'in etrafında yaşıyor. Bu şehrin tamamında. O deniz temiz olmak zorunda. Temiz olması için kirleten unsurların ortadan kalkması gerekiyor. Bunun için ne gerekiyorsa deresi, altyapısı, bunların arıtma tesisi, bunların yapılması lazım. Körfez'in kendi içerisinde yapılacak sirkülasyon tüneliyle de çok kısa bir zamanda temizleneceğine hocalarımız emin. Ben onlara inanıyorum. Dolayısıyla eğer iki sene içerisinde altyapı ve sirkülasyon tünelini yapabilirsek dört sene sonra bu körfezde, arkadaşlarımız bunu söylemedi, özellikle söylediler ama yüzülmemesi için hiçbir neden yok. Opera binası e, maalesef e, yani projenin uygulamaya geçişinde yapan müteahhit firmanın yetersizliği nedeniyle yarım kalmış durumda. E, yeni bir müteahhit firma bulunması ile ilgili süreçte ne kadar zorluk yaşanacağını tam bilmiyorum ama bana verilen bilgiye göre e, biraz zor bir konu. Yani operanın e, işte sahnesi, ışığı, ses düzeni, akustiği falan çok özel ve bu konuda yetkin bir şey bulmadıkça yarım yamalak bir iş çıkabilir. Maliyeti çok yüksek olacak gibi duruyor. Bu nedenlerle tartışmaya açmadığım, açmak istediğim şey şu. E, tartışmaya açıyorum. Bu kararı İzmir halkı ile beraber verelim istiyorum. Burayı opera binası olarak tamamlayalım mı? Bunun için e, sürece devam edelim mi? Yoksa acaba bir kongre merkezine mi çevirsek? Çünkü İzmir'in bir kongre merkezi ihtiyacı da var. E, konum olarak binanın e, genel büyüklüğü, fiziksel yapısı olarak buna müsait olduğu düşüncesindeyim. Dolaylı yoldan projesini yapan şeyle de görüşüldü. Olabilir dedi. E, belki bir kongre merkezine çevirebiliriz. Çevresinde e, belediyeye ait alanlar da var. E, işte böyle oteller falan da oluşabilir. Burası bir kongre, hatta belki fuar alanı olarak bile düzenlenebilir. E, bunun tartışılması gerekiyor. Demin söylediğim hani katılımcı karar verme mekanizmalarının işletilmesi gerekiyor. İlgili tarafların görüşlerini alarak kimseyi kırıp dökmeden bu kararı en kısa zamanda vermeliyiz. Ondan sonra o yoldan yürümeliyiz.
Bizlerle paylaştıkları değerli bilgiler için. Bu anı ölümsüzleştiriyoruz bizler de. Ardından programımızın bundan sonraki bölümü.